Evet, bugün Suriye ve Mısır'ı ele alacağız. Şimdi Mısır tabii başka bir şey, Suriye başka bir şey. Bunların müşterek tarafları var fakat çok zıt tarafları da var. Mısır çok kalabalık bir ülke, yani Arap dünyasının en kalabalık ülkesi, ee, en eski ülkesi medeniyet olarak ve medeniyetin hemen hemen istimrar ettiği bir ülke. Vaka eski Koptlar aşağı yukarı İskender'den sonra e, tamamıyla Helenize olmuşlardır. Harfleri değişmiştir lisanlarının. Biliyorsunuz meşhur bir levha bulundu. O levha Raşit taşı, Rosetta taşı deniyor. Hieroglif, Yunan harfleriyle yazılan Kopça, yani hieroglifin lisanı ve Yunanca manayı buldular. Harflerin hecelerini çözdüler. O kadar kolay değilse de. Şampolyon ve o sayede eski Mısır medeniyetine vasıl olduk. Onlarla diyalog kurduk. Tarihçilikte onun için dil fevkalade önemlidir. Yani insanların diliyle temas kuramazsan şey yapamazsın, anlayamazsın o ülkeyi. Mümkün değildir. Mesela bugün Amerikalıların Türkoloji bakımındaki en büyük zaafı bir iki adamları hariç Türkçelerinin kötü olmasıdır. Bundan ciddi olarak tenkit yapılması gerekir. Fakat Türkler maalesef kendileri iyi durumda olmadığı için biz Türkler böyle şeyleri önleyemiyoruz. Mesela İran'da falan ben bakıyorum. Geçen yaz İran Tetkikleri Kongresi'ni açtım ben. Ve orada daha mollalar gene her zamanki çiğliklerini yaptılar. Sansür koydular konferansa. Ve İran'daki şeyler gelemedi. Persolog, İranist arkadaşlar, İranlar gelemediler oraya. Fakat o yurt dışındakiler domine ediyorlardı toplantıyı. Yani o bütün İngiliz'i, Amerikalısı falan böyle çömez olarak geziyor ortada. Bu bir Türk Tetkikleri Kongresi'nde söz konusu olamaz. Yani ne gelenlerin muhtevası itibariyle biz Türklerin ne de ruhu itibariyle böyle bir şey olamaz. Mesela bir adamın anası İranlıysa babası hangi milletten olursa olsun o çocuk Farsça konuşur, öğrenir ve konuşur. Ama anası Türk olan birinin Türkçe konuşacağı şeydir, meşkuktur. Eğer yabancı bir adamla evliyse o.
Hele yabancı ülkede yaşıyorlarsa anası babası Türk de olsa Türkçe öğrenmez o çocuklar. Türklerin böyle problemleri vardır. Yani bunu mesela Amerika'da çok görürsün. Almanya'da hemen hemen ona yakın bir şekilde görürsün ki en şeydir yani Anadolu Türk'ünün en kapalı bir şekilde yaşadığı. O da kendi kapalılığından değil, Alman kapattığı için kapanır. Yani bizim Almanya'daki Türkler kapalı yaşıyorlarsa o kendi şuurlarından değil, Almanlar onları kakaladığı için öyledir. Yoksa biraz yüzlerine gülseler, biraz adil olsalar orada da erir giderlerdi. Nitekim Avustralya'da falan da durum aynıdır. Şimdi sözü bölmek istemiyorum. Bu Mısır ondan sonra Arabize olmuştur. Fakat bunlar uzak kültürler değillerdir. Ve İslam biliyorsunuz Hazreti Peygamber Efendimizin irtihalinden sonra aşağı yukarı sekizinci yılda fethedilmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında. Ee, ve komutan Amr İbnül As'tır. Amr İbnül As için bir takım efsaneler dolaşır. İskenderiye kitaplarını yakın demiş. Burada olanlar Kur'an-ı Kerim'de mevcut ise lüzum yoktur. Bir kere aptallık oradan başlıyor, o laftan uydurma. Yok yoksa terstir. Öyle bir şey olmaz. Yani hele Amr İbnül As gibisi demez onu. Zaten o kütüphane ondan evvel tahribata uğramıştı çok şeysiyle. Ee, Amr İbnül As Mısır'ı tahrip etmeden İslam İmparatorluğu'na mas edecek kafada biridir. Aynı şekilde Suriye'de biliyorsunuz onun zamanında Amr İbnül As tarafından değil fethedilmiştir. Şimdi iki vaka birbirinden farklıdır. İki memleket de birbirinden farklıdır. Suriye Arap ülkelerinin içinde en renklisi, en münevverlerinden ve en fakirlerinden biridir. Ziraatla geçinir. Bu ziraat için çeşitli problemleri vardır. Sanayi oldukça geri kalmıştır, bütün Orta Doğu gibi. Ve e, tabii kaynaklar yoktur. Yani böyle pahalı madenler, petrol falan bulunmaz. Ve etnik bakımdan karışık bir yerdir. Aralarında büyük bir uyum varsa da bu önemlidir. Mesela Dürziler vardır. Bakarsan Arapça konuşur işte, Arap'tır. Fakat Dürziler kendini hiçbir şekilde Arap zannetmezler. Bunları bilmek lazım.
Böyle baktığın zaman bir zıtlık görünmez. Çünkü Dürziler fıkıh mezhepleri içinde Sünni Hanefi'yi, yani Şafii de değil, Sünni Hanefi'yi takip eden, e, kamusal hukuk bakımından amme meselelerinde hiçbir problem çıkarmayan, devri Osmani'de de askerlik görevini yerine getirmekten hiç çekinmeyen ve oldukça da iyi asker adamlardır. Fakat bunlar için Cevdet Paşa'nın yazdıkları hemen hemen doğrudur. Bir adamın Cevdet Paşa gibi bir dahi olması lazım ki bu bilgileri elde edinsin. Çünkü onun zamanında Dürzüler üzerinde hemen hemen hiçbir bilgi yoktu. Sylvestre de Sacy denen Fransız oryantalizminin babalarından meşhur bir alim bazı şeyler yazmış idi. Kendileri de itikatlarını ortaya koyan bir kitap koymamışlardır ortaya. Fevkalade önemli bir sınıfsal şeyleri vardır, teşkilatları, ruhban sınıfları vardır. Bu ruhban sınıfına ukkal denir. İçinde kadın üyeler de vardır. Yani adamlar lacivert biniş cübbe, beyaz sarıkla gezer. Kadınlar da lacivert elbise, beyaz baramayla geçinirler ve otururlar arada. Ben bir iki konferansta katıldım. Bunlar çağrılmıştı, ukkal sınıfı öyleydi. Cenazeleri falan fevkalade farklıdır. Çok takdir ettim, onu söyleyeyim. Ne ağıt var, ne şamata, ne gürültü, gayet efendice. Fakat sonunda iş ortaya çıkıyor. Ortada yatan naaş cenaze selamlandıktan sonra birkaç akil kişi tarafından, ukkal sınıfından bir dua ediliyor ve ondan sonra o şey paldır küldür götürülüyor, bir yeri gömülüyor. E, mezar falan yok çünkü tenasühe inanırlar. Tenasühe inanırlar. Yani enkarnasyon denen şeye. Zaten ölmekte olan bir ihtiyar dürüzü der ki, Allah'ım artık haydi annem nerede, annemin kucağına gideyim diye böyle sızlanarak ölüp gider. Yeniden dirilme. Bu tabii klasik İslam'ın, Ortodoks İslam denen İslam'ın Şii olsun, Sünni olsun kabul etmeyeceği bir görüştür. İtikada aykırıdır. Bir yorum meselesi değildir, onu söyleyeyim size. İtikada mugayirdir. Lakin bunlar buna inanır.
Ve çok evliliğe inanmazlar. Taaddüt-ü zevcat yoktur falan filan. Şimdi bunlar orada. Hristiyanlar orada ve Nusayriler orada. Suriye Alevileri. Bizim Anadolu Alevileriyle falan müşterek bir tarafı yoktur. Çok cahil olduğumuz için hemen o tip bir yorumlar da çıktı ortaya. Anadolu Aleviliğiyle, yani Yeseviliğe dayanan Anadolu Aleviliğiyle hiçbir alakaları yoktur. İran Şia koluyla Caferiye ile de alakaları yoktur. Çünkü Caferilikte itikatta bu kadar önemli farklılıklar, önemli farklılıklar yoktur. Ee, bunlar bugün Suriye'de bir devleti besleyen takımdır. Çünkü Osmanlı'dan sonra Osmanlı'nın son politikası Nusayrileri Sünniliğe döndürmek üzerineydi. Bilhassa Sultan Hamid devrinde okullar açılır, camiler yapılır falan.